Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem, geldik, çalışıyoruz. İşimizin başındayız. Ne yapıyoruz? Vallahi gidiyoruz geliyoruz. Öğlen oldu hatta arkadaşlar. Bu arada benim gibi çalışan tüm abilerime, kardeşlerime hayırlı işler, bol bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. İstirahatli olanlara da hayırlı istirahatler. Dün biliyorsunuz arkadaşlar, malum bir önceki videoyu seyredenler biliyor. Lastiğimiz gümledi. Lastik de tuttu, arabaya biraz hasar verdi. İşte çamurlu, stop lambası falan hepsi kırıldı gitti. Dün öğlen 1.30'da olay oluyor. Ben adamlara bak lastiği değiştirmeye geliyorlar, söylüyorum. Patrona da söylüyorum. Lastiği değiştirene de söylüyorum. Hepsine de bak diyorum ki stop lambası uçtu, kırıldı. Bu stop lambası önemli. Çünkü arkadaşlar bu arka yani. Ben şimdi sola gideceğim zaman sinyal veriyorum ama arkada adam ne bilsin benim sola gideceğimi. Sinyal, lamba yok ki. Lamba kökünden yok yani. Bırak hani ampul mampul yanma olayı değil. Lamba yok. Stop lambası yok. Adamlara diyorum ki ya kardeşim bak stop lambasını getirin. Hani takalım, bu sıkıntı yani, bunu bir polis de çevirse ceza yeriz bundan. Yazık günah, puanımıza yazık. Bu arada Yunuslar çevirme yapıyor şurada. Ondan sonra dün öğlenden beri halen gelecek bizim stop lambası. Bakalım ne olacak. Şurayı geçeyim. Yunuslar var. Evet, geldim, arabayı yükledim. Çıktım. Biraz hatta arkadaşlar bir servis geçti bile. Demin ki konuşmamla şimdikinin arasında tam bir servis var. Demin geldim, dedim böyle böyle arkadaş. Ben dedim şerit değiştiremiyorum. Sinyal veriyorum dedim, arkadaki insanlar bilmiyor. Arkadan bir polis gelse beni durdursa, ceza yazsa, hadi parasında değilim, puan önemli bizim için. Hani dedim niye boşu boşuna ben puanımı vereyim. Ondan sonra biraz bayağı bir şey yaptım yani. Hani ne dersiniz deyin işte, sistem deyin, sert çıkış deyin, ne dersiniz deyin. Hemen çocuğu göndermişler otosanayiye. Çocuk almış gelmiş. Şimdi bu servis geldi mi abi dedi, aldık dedi. Tamam dedim, bekle bu servisi de atayım. Seferimizi tamamlayalım çünkü bunlar laf ederler biliyor musun? Bakın şu güzellikler ne hale geldi. Şuralar var ya bak ne güzel yemyeşildi. Şu an ne hale geldi. Bakımsızlıktan ne hale geldi. Şuraya bak. Neyse. İşte arkadaşlar almış getirmişler. Şimdi bu servisi dağıtayım. Ondan sonra arabayı çekeyim. Yani günah, yazık günah. Şimdi bir servis niye eksik atayım? Gidelim. Allah büyüktür. İnşallah bir sakarlık olmaz. Seferlerimizi tamamlar çekeriz. Bir saniye, oğlum arıyor.
Evet, çocukla konuşuyoruz arkadaşlar. Ya bizim bir aksilik oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden paylaşmıştım videomda. Ufak arabaya motor yaptırdım ben. Komple sıfır motor yaptırdım. Yani A'dan Z'ye arkadaşlar. A'dan Z'ye komple motor yaptırdım. Hatta sandık motor buldum. 80 lira dedi adam bana sandık motora. Dedim ki ustayı açtırır baktırırım dedim. Usta okey verirse alırım dedim. Yok açmadan dedi, böyle kapalı kutu. Dedim ben ne bileyim dışı yeni içine alem ben nereden bileyim kardeşim dedim. Almadım ben o sandık motoru. Şüphelendim adamdan çünkü. Tuttum 120 lira para verdim arkadaşlar. Sıfır motor yaptırdım arabaya. Ya şimdi böyle otobana çıkıyorsunuz, araba uzamıyor yolda. Ama niye uzamasın bu araba? Bu arabanın uzaması lazım. Ondan sonra bir iki kere de motor arızalanmasını yaktı. Motor yapılan yere götürdüm. Dedim böyle böyle kardeşim, bunda ne var? Biz buna hiçbir şey getirmedik. Para dedim verdik. Bütün parçaları sen aldın. Sen taktın, sen yaptın. Rektepe'ye de sen gönderdin. Her şeyine sen ilgilendin. Bu araba niye böyle oldu? Ondan sonra bizim oğlan da biraz çıkışmış. Tatlı dillerine de sokmuş bunu herhalde biraz. Modu düşmüş beyefendinin. Varsın düşsün, benim 120 bin liram düştü ya. Ondan sonra neyse arkadaşlar, arabanın turbosu bozulmuş. Turbo dağılmış. Büyük oğlan götürüp arabayı bıraktı. Demiş arabanın turbosundan şüphelenmiş. Turboyu sökmüş. Bakmış turbo dağınık. Tutmuş baş yeni sıfır bir turbo takmış arabaya. Sıfır turboyla araba başlamış. Denemiş arabayı 2 gün. Araba uzuyor şimdi. Araba istediğin gibi gidiyormuş. Ondan sonra bu dedi ki işte ya dedi, hani işte sıfır turbo şu kadar para. Bizim turboya da o 5000 lira bakım yaptırmıştı o zaman. Bana öyle demişti. İşte bakım parası 5000 lira falan diye. Ondan sonra neyse. İşte yok turbocuyla konuştum da şöyleydi böyleydi. Neyse herhalde biraz indirim yapacaklar. En azından bizim turbocuya verdiğimiz parayı keserim ben. O 5000 lirayı keserim ondan zaten. Bu turboyu işte fiyatını araştırıyoruz şimdi. Bize 18,5 dedi o. Parçacılara soracağım, bakacağım. Turbo kaç paraysa o para bazından vereceğim. Onların ne dediği fazla önemli değil benim için. Şimdi bilmiyorum, 3-5 kuruş için insanlardan kötü olmaya değmez ama şimdi bilmiyorum hani Beddua meddua ederler. Onu da istemiyorum. Hani öyle 1-2 lira için kimse bana beddua etmesin. Neyse dur bakalım, hele bir arabamız düzelsin. Önemli değil. Bakacağız, halledeceğiz bir şekilde. Ama yapılan ayıptır. Çünkü turbocu sen bu turboyu yaptın. Daha 1000 kilometre olmadı ya. Sen ya, hayırdır ya, ne yaptın da niye bizden bu parayı aldın? Arızalıydı, yapmayaydın. Biz de o zaman yenisini alırdık. Hani 120'yi veren 18'i mi vermeyecek? O gün şartlarında belki de 15 liraydı, her neyse. İşte böyle bir şey oldu. Çocukla onu konuştuk işte. Durun bakalım, onun şeyini yapıyoruz. Hesabını, kitabını. Derken gelelim bizim bu işe işte arkadaşlar. Dediğim gibi o stopu topu takalım. Rahat rahat, kafamız rahat, şu ayı çalışalım. Çünkü bunlar şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bilmiyorum. Burada şoför arkadaşların hepsi eski. Fakat ya nasıl bir şey varsa adam o gün bir dünya laf söyledi. Hiç adamlarda tık şey yok ama onların yüzünden biz lafı yedik. Onu anlamış değilim yani halen. Dün serviste de hatta ufaktan bir muhabbeti oldu. Ben dedim kardeşim dedim, adam direkt ben size söyledi dedim yani. Daha ne bekliyorsunuz? Adam direkt ben isim verdi yani. Daha bu adam ne yapsın yani? Dedi daha işte şu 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 üçünüzü söyledi adam. Ondan sonra işte bazı insanlarda arkadaşlar kösele gibi surat var. Kusura bakmayın da. Yani anlamıyor. Bazı insanlar anlamıyor maalesef. O tip insanlar var aramızda. İşte diyoruz yani şöyle kazasız belasız kimseyle takışmadan etmeden şu Ramazan'ı burada bitirelim Allah'ın hayırlısıyla. Ya bir de bunların şu kötü tarafı var arkadaşlar. Bir kere başlamış bulunduk. Pazar yok bunlarda. Biri sormuş. Geçen gün sağ olsun biri yorumlarda sormuş. İşte Rüstem abi işte pazar günü falan. Abi bunlar dümdüz pazar mazar çalışıyor. Ben bilmiyordum. Ben adamı tanıyorum da. Şimdi patronu ben tanıyorum. Çok eski tanıyorum da. Hani sisteminin bu olduğunu bilmiyordum ben. Bunlar mesela geçen sene kışta bir dünya yatmışlar. O yüzden bunlar 6. aya kadar pazar tatili yok. 6. ayda bir pazar çalışıyorum, bir pazar yatıyormuşsun 6. aydan sonra yazın yani. Şimdi kardeşim 4 pazar ben çalıştıktan sonra ikişer liradan hesap etsen 8 lira yevmiyemi sen bir kere benim iç ediyorsun. Maaştan 8 lirayı düştüğün zaman 45'ten 8'e düş, ne oluyor? 38 lira para kalıyor. Millet ya bilmiyorum, daha fazla verip çağıranlar var, biz gitmedik. Bilmiyorum hata mı ettik, ne ettik?
Yani pazar yok. İşte bir de diyoruz hani bilmiyorum. Biraz daha sabredelim. Şu ayı da dolduralım. Ondan sonra başımızın çaresine bakalım. Ya da olmadı öyle yapacağım yani. Bu ayı da burada gidebildiği kadar gitsin yani. Çalışabildiğimiz kadar çalışalım. Ondan sonra Allah büyüktür. Bakarsın bir yerden illaki bir yerde rızkımız yazılıdır. Dün burada lastiğim gümlemişti işte arkadaşlar. Abi motorun durduğu yerde duruyordu. Ondan sonra biz de rızkımıza bakarız. Öyle şimdi ama öteki türlü yok abi. Ne pazar durları var, ne durakları var. Adam diyor ben diyor seferimi isterim diyor. Sefer atacağınız diyor. Şimdi ben bakıyorum abi. <laughs> Yani 9 tane 10 tane arabası var zaten. 6 tır, 4 kırk ayak. Bu 9 tane şoförün biri benim. 8 tane daha şoförü var. Kimse bir şey demiyor abicim. Ya kimse bir şey demiyor ya. Anlamadım ya. Şimdi diyeceksiniz hani bu kadar insan kabul ediyor. İşte bizde bir şeylik var. Demek ki bana ters abi. Çünkü onlar alışmış buna. Adam dün diyor ben 10 senedir burada çalışıyorum diyor. Yani bu sistemler nasıl bunlar? Demek ki bunlar burada arkadaşlar hani yağmur yağdığında yapıyormuş bunlar normalinde. Ama burada bizim şansımıza yağmur da yağsa, gök de delinse çalıştık biz. Karda çalıştık biliyorsunuz, videolarımız var. Çöpe gittik, döktük. Döküm kapalıyken biz çöpe çalıştık. O da bizim şansımızadır yani. Vallahi bak. Bir kere de bulaştık. Dedik hani şu karavanın bari masraflarını çıkaralım. O kafayla gidiyoruz yani. Dur bakalım hakkımıza hayırlısı. Ne olacak bilmiyorum. Döküme doğru gidiyoruz. Tünele girdik. Ondan sonra bir de dökümde açarız. Ondan sonra bir de stopları takarken ya da stopları taktığında hiç şey etmez, karıştırmıyorum. Oraya millet geliyor gidiyor, bir şeyler oluyor. Dökümde açarım şimdi arkadaşlar. Dökümün içindeyiz. Arkadaşlar geldik. Kepçe bakın. Yaptığı iş bu işte ha. Buyurun. Görüyorsunuz. Kalan malzemeyi yıkıyor. Hepsi bu. Başka bir şey yok. İki tane kepçe şu koca alanı çok rahat çevirebiliyor. Bakın. O taşlı malzeme onu serecek yere ki arabalar batmasın, onun üstünde yürüsün diye. Görüyorsunuz. Yaptıkları iş bu işte. <laughs> Başka bir şey yok. Bütün işi. Evet. Döken arkadaşlar gidiyor. Bizim arabada boşaltıyor yükünü.
Yani aynadan şu yere baktığınızda görünüyor zaten. Evet, şimdi olay bitti. İleri alıyoruz az bir şey arabamızı. Evet, böyle bu ses geldi miydi olay tamamdır demek. Şimdi gidelim bir arkaya bakalım. Arka temiz mi değil mi? O çenenin oralarda malzeme var mı yok mu? Lastik gümlediğinde arkadaşlar mala da gitmiş. Lastik gümlediğinde malamız da gitti. Neyse bir mala buluruz da. Şimdi zaten gidelim, o lambayı falan taksınlar. Evet. Döküm sahası burası. İşte. Buraya çamurluk takılacak. Şu çamurluk değişecek. Stop lambası. Damper. Temiz. Evet, bir şey yok. Şöyle bir etrafına dönelim arabanın, bakalım bir şey var mı yok mu? Bazen hortum mortum çıkıyor, o bu çıkıyor. Böyle etrafını döndün müydü görebiliyorsun. Buraya bir lamba takılacak. Evet. Tuhaf bir şey yok arabada. Bu da demektir ki arabamıza binip gidebiliriz. Evet, şöyle ileri alalım. Bu arabaya paspas takımı koymamışlar. Ben de elimden geldiği kadar temizliyorum ama işte paspas gibi olmuyor. Çünkü biz normalde bu arabaları arkadaşlar ayakkabılarla kullanmayız. Yani öyle bir şey yok. Fakat işte bunlar arabanın içine şu döşeme, altı döşeme almamışlar. Ve arabayı hep ayakkabıyla kullanmışlar. Ben de sildim, bildim, temizledim, bir şeyler yaptım ama tabii ne kadar kurtarabilirsek. Yazık günah. Bir iki kere daha silersem adam ederim. Öyle geliyor. Onu da yaparım yani, silerim. Şeyden, garajdan iki tane paspas buldum. Bakın buraya koydum şu iki paspası. Onları bu yere, birini oraya koyacağım. Şuraya, birini de buraya, kendi ayak yerime. Arabayı temiz kurtaracağım yani. Kafaya koydum. Ekmek yiyoruz, yazık günah. Yani bir başkası pis baktı diye biz de pis bakacağız diye bir şey yok. O pis baktıysa yapabiliyorsan sen temizleyeceksin. Ekmek yiyorsun. O yüzden temizleyeceğim arkadaşlar. Kafaya koydum. Burası yayla mezarlığı arkadaşlar. Görüyorsunuz mezarlığı.
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bakın burada bir ev var. Vatandaşın burada bir ev var. Bu evler ne olacak bilmiyorum da kalkacak, mecbur kalkacak da işte. Şimdi dökümü tavuğu baştan girdiler arkadaşlar. Şimdi bu ara var ya, bu çukur alan komple dolacak, size söyleyeyim ben. Şu ileride şimdi gösteririm o alanı. Bu tepeden başladılar dökmeye. Şimdi şurayı döneyim, göstereceğim. Ondan sonra bu iş sardı. Baksanıza. Bakın karşıya. Görüyor musunuz? Ta ileriye. Ta şu ileriyi görüyor musunuz? Oradan geliyor bakın şimdi. Burası dümdüz olacak. Bu karşıyla burası birleşecek. Yani o aradaki çukur kaybolup gidecek. Burası dümdüz olacak arkadaşlar. Bakın bu alan var ya, dümdüz olacak. Bak görüyor musunuz? Hep damper, hep damperli araba. Bak her taraf dolu. Kaç tane döküm sahası var. Bak orada da var. Yani şu an var ya, mübalağa ediyorum bakın, sallıyorum. Şu an şurada damper kaldıran en az 300 tane tır var. En az 300 tane araba var. Şu an içeride damper kaldırmış. Burayı da yapmışlar hesapla yönetim binası diye kendilerine. İşte buralar böyle ta o karşıya kadar arkadaşlar. Ta oraya kadar komple dolacak. Düşünün yani. Nasıl bir bakın bu karşılar buradan iyi görünüyor. Bakın bu karşılar, şu karşılar, oralar, şurası, şurası da taş ocağı, şurası da taş ocağı. Oralar da hep dolacak arkadaşlar. Şuranın hemen arka tarafı. Bu tepenin hemen arka tarafı. Hep dolacak buralar. Yani burada var ya dünya var, dünya, dünya. Burada dünya var. Yani böyle bir veli nimeti, böyle bir imkanı. Bakın işte buralara doluyor işte, görüyorsunuz. Hep doluyor. Yanında da yerleşim bina. İşte buralar düzlenecek. Bakın buralar düzlenecek. Hep düzlenecek buralar. Şu karşı, şu karşı boşluk. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu kamyonlardan sonraki yeri. İşte böyle bir veli nimeti tuttu. Büyükşehir Belediyesi şahısa verdi. Şahısa verdi. Yani şunu indireyim de güvenlik var. Şu adam var burada. Demesin kameraya çekiyor falan filan. Çünkü bazı insanlar hoş karşılamıyor arkadaşlar. Yani bakın görüyorsunuz halen de geliyor. Gelen giden gelen giden gelen giden ve bu gün içinde sabahtan akşama kadar komple böyle bu arkadaşlar. Komple bu tırlar gidiyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Bir arabanın dökümü maliyeti ortalama 4000 lira.
Ortalama 4000 lira araba başı hesap ederseniz var ya, deli para yapıyor arkadaşlar. İşte böyle bir parayı tuttu Büyükşehir Belediyesi, tuttu bir başkasına verdi. Ondan da artık bilmiyorum, babalı günah boyuna illaki payını alıyordur o. Tamam mı? İllaki payını alıyordur yani. Bunlar çünkü görmüyor musunuz? Geçen gün yine medyaya düştü. Kaç tane? 17 tane villası yine durdurulmuş. Kaçak yapılar varmış. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın villaları. Yani o şişirsin cebini, millet daha halen ona çanak tutmanın kafasını yaşasın. Şu İstanbul'a geldi geleli diyoruz ki ne hizmet verdi. Adam geçen gün yorumlara bakıyorum. Bir başkası yorum yapmış. Bu kent lokantasını paylaşmış yine bir tanesi. Allah razı olsun falan filan böyle birisi de demiş ki işte önceden hani bedava yemek dağıtılıyordu falan. İspat et bana bilmem ne ya, adam nasıl bir karşı hata geçmiş biliyor musunuz? Yok işte ispat et falan, ben de yazdım altına, dedim tamam ispatı benim, ben çalıştım orada. İspatı benim, canlı ve kanlı, ben çalıştım orada, dağıtıyor, ev doğru dağılıyordu. Şoförlük yaptım ben orada. Ondan sonra adam şey yaptı, çıktı şeyden yani, daha da yazmadı yani bir şey. Yani insanlara abi bilmiyorum, hakkımıza hayırlısı gerçekten. Ya bak ben ne diyorum, ben Ali Veli demiyorum, ben sadece diyorum ki ya dürüst olsun o olsun, ama dürüst olsun, ama bir şeyler yapsın. Yani bir şeyler yapsın. Bir şey yapmadan etmeden hep, hep bana hep bana olmaz. Bir şeyler yap, ortaya koy. Adam bir şey yapmıyor, ortaya hiçbir şey koymuyor. Halen bunlar da bunun peşinden koşuyor arkadaş ya. Ben bunu anlamıyorum işte. Adam tutuyor bütün ağzına gelen valiyi onu bunu tehdit ediyor. Savcıyı tehdit ediyor. Tamam mı? Bunların hoşuna gidiyor. Ötekisi de tutuyor, genel başkanı da tutuyor. Şeyleri, komutanları tehdit ediyor. Onu gerçi mahkemeye vermişler. Ya şunlara bak abi ya. Bunlar Ali Kıran başka sen misiniz siz? Hayırdır ya? He? Sen bakma, sen bu İstanbul'u aldıysan şeylerin DEM Parti'nin sayesinde aldın İstanbul'u, Ankara'yı. Bunlar size oy atmasaydı siz İstanbul'u, Ankara'yı mı alabilecektiniz? Onların sayesinde aldınız. Bak abi bugün yine İstanbul'da 9 tane belediyede şey yapılmış. Yine araştırmaya takılmış. Bütün hani kent uzlaşısı adı altında diyor, bilmem ne adı altında bütün ne kadar şey varsa hepsini doldurmuşlar. Belediyeye müdür yardımcısı, bilmem ne yardımcısı. He? Bunları siz yaptınız. Bunları kimse konuşmuyor. Adam bunları konuşmuyor. Adam kent lokantası diyor ya. Ya sen bu kadar mı aç kaldın ya? Bu kadar mı sefil kaldın ya? Ya git çalış kardeşim. Çalış, kazan ye ya.
Adam, ben anlamıyorum bu insanları ya. Ya biz niye aç kalmıyoruz arkadaş ya? Biz niye aç kalmıyoruz ya? Biz çünkü çalışıyoruz, helalından çalışıyoruz. İşimize gücümüze bakıyoruz. Eşek gibi çalışıyorum, at gibi de yiyorum ya. Var mı daha ötesi berisi ya? Bugüne kadar bir tane de kredi kartım olmadı. Sadece banka kartım var, maaşım yatıyor işte o bankaya. Ben hayatta kredi kartı da sevmiyorum da, kullanmıyorum da, bilmiyorum da. Ben anlamıyorum ben abi, adam çalışmıyor etmiyor, cebinde envai çeşit kredi kartı var. Ondan alıyor ona yatırıyor, ondan alıyor ona yatırıyor, ondan alıyor ona yatırıyor, bir şeyler yapıyor. Ve ondan sonra da boş boş konuşuyor. Ya kardeşim hesabını kitabını yapacaksın, hayatını cebindeki paraya göre düzenleyeceksin. Yani alamadığın, yapamayacağın şeye niye giriyorsun? Niye kendini strese sokuyorsun? Niye borca harca giriyorsun? Girme borca, borca girilecek zaman mı ya? Cebinde varsa ye ya, yoksa yeme. Ben daha bugün 55 yaşına gelmişim. Ben daha gidip de bir yerde yok bilmem yok, ne, kafeymiş yok bilmem ne. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Gitmiyorum da. Ha, gitmesem ölür müyüm ya? Ölmedim ha, yaşıyorum. Adam gidiyor arkadaş bir tane şeye. Nescafe midir ne karnı ağrısı zaten kalbe de zararlıymış. Doktorum zaten bana yasakladı. O kaptanlık zamanımızda içiyorduk. Hostlar yapıp getiriyordu otobüslerde. Yoksa ben onu para verip de almam şahsen. Doktor da yasakladı. Ay adam gidiyor kardeşim yürüyüş yolunda, geçen gün sordum. Ya 160 lira arkadaş ya. 160 lira bir bardak Nescafe'yi almış içiyor ya. Ya dedim arkadaş sen dedim hiç elin ayağın titremedi mi bu parayı verirken ya? 160 lira ya. 3-4 kişi oturmuş içiyorlar ya. Ya dedim siz nasıl bir şeysiniz ya? Bu parayı verirken eliniz ayağınız titremedi mi ya? Şu parayı bir araya getirip gidip oradan et alaydınız. Mangal yapıp yiyeydiniz ya. Ben anlamıyorum, ben bilmiyorum. Ben yanlışsa benim yanlışım olsun. Ayıpsa da benim ayıbım olsun. Benim öyle verecek param yok abi. Ben şahsen gidip vermem. O kadar yani rahat para kazanmıyorum ben arkadaşlar. Ben parayı o kadar rahat kazanmıyorum ki öyle rahat rahat ona buna yedireyim. Ben paramı nasıl kazanıyorsam öyle yemesini de bilirim yani. Gidip de öyle har vurup harman savur, ondan sonra da de ki işte şu yok bu yok, hayat zor mu? Hayat zor mu değil. Biz de yaşıyoruz bu hayatı. Yani biz de yaşıyoruz, biz de alıyoruz, bize de geliyor elektrik, su, doğalgaz. Biz de gidiyoruz ekmeği alıyoruz, pidemizi alıyoruz, her şeyimizi alıyoruz. Niye? Biz normal yaşıyoruz. Anormal değil yani. Paramızı füzuli yere harcamıyoruz. Bilmiyorum.
Kusura bakmayın biraz şey oldu da konu dağıldı gitti de. Ya bazen işte diyorum ya insanlar böyle konuşuyor, boş boş konuşuyor. Adam diyor ki iş yok. Nasıl iş yok ya? Her taraf iş dolu ya. Ya her taraf iş dolu ya. Bugün bakın böyle sağ olsun abone yani seyreden arkadaşlarımızdan kaç kişi abi şey numara, kaç kişiye numara verdim ben ya. Adamın numarasını. Eğer arkadaşlar o Kamil'in numarasını veriyorum. O Kamil o grupların başkanıdır. Benim de arkadaşımdır. Sorun yok. Aradığınızda ona diyebilirsiniz. Ben Rüstem abinin arkadaşıyım. İşte kendime iş bakacağım yahut araba alacağım. Beni de ekler misin dediğinizde rica edin ekler yani. Öyle bir sorun yok yani. O ekler. Abi her gün ben ilan görüyorum ya, şoför ilanı. Her gün var ya. Yani şu an bak şu an yani ben iş arıyorum desem yani şu an 3 tane iş var beni çağıran. Yeni bir de Volvo'lar çıkmış burada. O hangi firma bilmiyorum. Yeni bir firma Volvo. Dökümde damper yapıyorum. Adam indi geldi, abi Rüstem sen misin? Ha benim. Abi dedi işte dedi bu kartımız dedi. Ara dedi gel birlikte çalışalım bilmem ne diyor. Arabalarımız sıfır diyor. Dedim ne yapayım kardeş, ben arabayı satın mı alacağım ya? Ben parama bakarım, ben araba sıfır olmuş. Ben dedim araba seçen insan değilim ben. Ben o değilim yani. Yani yapanlar var da ben değilim yani. Adamla öyle bir ayaküstü muhabbet ettik. Buyur o. Mahmut Bey'de Dadaş Hafriyat var o. Ondan sonra yine Mahmut Bey'de o kırk ayak var, arıyor. Ondan sonra yani şu an 3-4 tane bildiğim hazır lider her gün arıyor. Lider her gün gel diyor, çalış diyor. Var yani iş, her tarafta var iş. Yeter ki siz çalışacak olun. Her sektör aynı. Neyse bir süreye bakayım da arkadaşlar. Ona göre hesabımızı kitabımızı yapalım. Baktım bayağı olmuş. Bugünkü videomuzu da böyle noktalandıralım. Ne diyelim, her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi böyle direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kimseyle takışmayın. Değmez. Bir anlık öfkeyle kalkan zararına oturur. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Diyorum ya, bir an öfkelenirsin, kaldırır, bir ters bir hareket yaparsın. Karşındaki insana zarar verirsin. Bunun bedelini her iki tarafta ağır öder. O yüzden her zaman sakin olmak daha iyidir. Harfiyatla ilgili, harfiyat şoförlüğüyle ilgili, harfiyat arabasıyla ilgili, karavanla ilgili sorularınızı, görüşlerinizi, önerinizi, fikirlerinizi Yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum, sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Ha bu arada abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Vallahi sağ olun arkadaşlar ya. Her gün böyle var ya. Bir kişi, iki kişi, yani iki günde bir olsun. Hiç önemli değil yani. O sayı artıyor ya, bana o yetiyor yani. Bir bir de olsa yetiyor. Hepinizden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zannedersem 3050 kişi falan olmuş. Dün öyle takıldı gözüme çünkü. Vallahi hepinize ayrı ayrı bir daha teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.